Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle e, elimizdeki kaynaklara bakarak Türk mitolojisinin o eski ve bence çok büyüleyici dünyasına giriyoruz.
Hoş bulduk. Evet, amacımız biraz bu zengin mirasın temellerini anlamak. Yaratılış efsaneleri, evren nasıl görünmüş, kimler var bu dünyada?
Aynen. Kimler var, ne semboller kullanılmış. Elimizdeki kaynaklar da bayağı sağlam akademik çalışmalar, mitoloji metinleri falan var.
Evet, onlardan yola çıkarak sana en ilgi çekici kısımları aktarmaya çalışacağız.
Harika. O zaman haydi başlayalım hemen. İlk olarak e, bu inançların merkezindeki gök tanrı kavramı var sanırım. Ve eski Türklerin evreni nasıl gördüğü.
Evet, gök tanrı çok temel bir nokta. Ama şey, böyle belirli bir şekli olan bir tanrıdan çok göğün kendisinin kutsallığı gibi düşünülmüş genelde.
Anladım. Yani gök, gökyüzü kutsal, bir de yer su var dedin. Yeryüzü ve sular.
Aynen, temel ikilik bu. Gök ve yer su. Bütün düzen, kozmos bu ikisi arasındaki dengeye dayanıyor gibi.
Peki evren nasıl tasarlanmış? Hani böyle kat kat falan diyorlar ya.
Evet evet, o katmanlı yapı çok yaygın. Mesela bazı kaynaklarda, em, Yakutlarda falan geçtiği söyleniyor. Gök dokuz katlı, yer sekiz katlı ya da köşeli.
Vay, on yedi katlı bir evren yani toplamda. <laughs> İlginçmiş. Başka fikirler de var mı?
Olmaz mı? Dünyanın kocaman balıkların sırtında durduğu gibi anlatılar da var. Farklı farklı tasavvurlar mevcut.
Yaratılış hikayeleri de bu yapıyı açıklıyor o zaman. Aklıma hemen o Göktürk yazıtlarındaki söz geldi.
Hangisi?
Üste mavi gök olan mı?
Evet, üstte mavi gök, altta yaz yer kılındıkta, ikisi arasında kişioğlu kılınmış. Bak gök ve yer ayrımı ne kadar net burada da.
Kesinlikle. Çok temel bir ifade bu. İşte bu evren anlayışı e, içinde yaşayan güçlü figürleri de beraberinde getiriyor tabii. Herkesin bir rolü var. O zaman karakterlere geçelim mi biraz? Mesela Ülgen. Çok duyuyoruz ismini. İyilikle, yaratıcılıkla ilgili sanırım.
Aynen öyle. Ülgen genelde yaratıcı tanrı, iyiliğin temsilcisi, göğün üst katlarında oturuyor. Hatta şeyle, Jüpiter gezegeniyle ilişkilendiriliyor.
Aa, neden Jüpiter?
Belki de hani en büyük, en parlak gezegen ya, o yüzden bu ulu karakterle bağdaştırılmış olabilir. Altay Yaratılış Destanı'nda mesela dünyayı o ilk sulardan yaratan o. Tabii Kayrahan'ın emriyle.
Anladım. Peki, madem iyilik var, bir de karşı kutbu olmalı. Erlik Han.
Evet, Erlik Han, o da yeraltı dünyasının hakimi, insanları sınayan, zorluk çıkaran figür.
Demircilikle de bağlantısı varmış galiba. Körük, çekiç falan. Bu biraz garip değil mi?
Aslında mantıklı olabilir. Yeraltı, madenler, ateş, dönüşüm, demircilik de bunlarla ilgili ya, karanlık ama güçlü bir figür yani.
Hmm.
O demir sarayı, at kılından köprüsü falan da bayağı ürkütücü imgeler.
Kesinlikle. Oraya ulaşmanın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Bu ülgen erlik zıtlığı gök-yer ikiliğinin tanrılar katındaki yansıması gibi adeta.
Çok mantıklı. Peki başka kimler var önemli? Kayrahan dedin az önce.
Evet, Kayrahan, bazen Karahan diye de geçiyor. O en tepedeki, e, evrenin kaderini belirleyen ulu tanrı gibi. on yedinci katta oturduğuna inanılıyor. Satürn'le ilişkilendiriliyor genelde, zaman ve kaderle ilgili olduğu için.
Kadın figürler peki, Umay Ana var mesela.
Ah evet, Umay Ana çok önemli. Doğumun, çocukların koruyucusu, bereketin kaynağı, bazen kanatlı, taçlı falan tasvir ediliyor.
Sadece yaşamla mı ilgili?
Genelde evet ama ilginç bir şekilde bazen ölümle de ilişkilendiriliyor. Yani yaşam ve ölüm döngüsünün bir parçası gibi. Hatta Anadolu'daki Fatma Ana'nın eli motifi var ya, onun kökeninin Umay Ana'nın eline dayandığı düşünülüyor.
Evet.
Bir de Ak Ana var. O da yaratılışa ilham veren, suyla, ayla bağlantılı, daha saf bir figür.
Tanrılar, tamam. Bir de sürekli tekrarlanan semboller var. Mesela hayat ağacı, dünyanın direği gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle. Dünyanın ekseni göğü ve yeri bağlıyor. Kökleri yer altında, dalları gökte, ruhların kuş olup ona konduğuna inanılıyor. Şamanların yolculuklarında da önemli bir motif. Dünyalar arası geçiş kapısı gibi.
Çok derin anlamı var gerçekten. Bir de kurt var tabii. O da sadece bir hayvan değil anladığım kadarıyla.
Kesinlikle değil. Kurt, ata figürü, yol gösterici, güç ve bilgelik. Türeyiş destanlarının merkezinde. Hem eril hem dişil yönleri olabiliyor. Hatta Ay ve Sirius yıldızı ile bile bağlantısı kurulmuş. Gök kurt yıldızı diyorlar ona.
Vay canına, ejderha da var bir de. O nasıl bir figür? Hep kötü mü?
Yok, ejderha daha çok kozmik bir güç gibi. Doğanın döngüleri, zaman, su, bazen yıkıcı evet ama bazen koruyucu da olabiliyor. Yay ve akrep takım yıldızlarıyla ilişkilendiriliyor.
Ritüellerle de bağlantılı mı?
Evet, mesela kaynaklarda yayık kaldırma diye bir bahar töreninden bahsediliyor. Bunun ejderha takım yıldızının göğe yükselmesiyle ilgili olduğu düşünülüyor. Yani semboller sadece hikaye değil, takvimle, ritüelle iç içe.
İnanılmaz. Boğa var, geyik var, hepsinin bir anlamı, bir bağlantısı var. Oğuz Kağan'la boğa, yol gösterici ilahi olarak geyik, gezegenlerle bile ilişki kurmuşlar. Mars savaşçılıkla mesela. Gerçekten çok katmanlı bir dünya bu.
Kesinlikle öyle. Yani e, evreni, doğayı, tanrısal güçleri ve insanın oradaki yerini anlamlandırmaya çalışan müthiş, şiirsel ve derin bir bakış açısı sunuyor bu mitoloji.
Gördüğün gibi senin kaynakların bize Türk mitolojisinin ne kadar zengin bir evren sunduğunu gösterdi. Katmanlı bir kozmos, güçlü tanrılar, derin semboller. Peki tüm bunlardan ne anlamalıyız sence?
Masallar değil.
Bir kültürün evrenle, doğayla, kökleriyle kurduğu o derin bağı anlama çabası aslında. İyilik, kötülük, yer gök, yaşam ölüm dengesi. Hep bu temalar üzerine kurulu bir düşünce yapısı var. Ve bu izler farkında olmasak da kültürel belleğimizde bir şekilde yaşıyor.
Belki de şunu sormak lazım kendine. Bu eski dünya görüşü, hani hayat ağacının o birleştiriciliği, kurtun rehberliği, gök ve yer dengesi, bugünkü bakış açımızı, değerlerimizi, kültürel kodlarımızı acaba nasıl etkiliyor? Farkında mıyız bunun?
İşte bu güzel bir soru. Üzerine düşünmeye değer.
Bu derinlemesine yolculukta bize katıldığın için çok teşekkürler.